Ben yoruldum. Aha halay başı oldum.
Ver ver kardeşim ver.
Lan daha ben yeni olmuştum ya.
Ver.
Hadi daha hızlı, daha hızlı abi. Hadi daha hızlı, daha hızlı ya, daha hızlı.
Yavaş abi yavaş. Ezeceğiz insanları, ezeceksin abi yavaş ya.
Hadi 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 hadi.
Ay yavaş yavaş.
Allah Allah. Yavaş kanka dur dur yavaş.
Abi daha hızlı, daha hızlı hadi. Yanlış ayak.
Sivas değil, Sivas değil. Üç ayak, üç ayak, üç ayak.
Adama bak ya. Geç kardeşim.
He, he. Hadi hadi hadi. Hadi.
Selma. Heh, yavrum eniştenler çıktı mı? Ay. Ah bak Me Mehtap. Yürü yürü. Mehtap hadi hadi sen de bak hadi. Hadi Mehtapçığım bak oturmaya mı geldin? Kız gel takıl hadi. Heh. Ha geç şöyle ha. Ay durun durun ben de dur.
Oo bak kaç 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 kaç.
Gel gel.
Kanka ben çok yoruldum.
Aha halay başı oldum. Eli. Eli.
Ver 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 ver.
Az tipe bak ya. Lan ben daha yeni olmuştum, geldi aldı adam ya. Bir dur ya. Yılan gibi.
Yanlış ya. Üç ayak değil. Sivas, Sivas, Sivas.
Sivas derken nasıl ya?
Sivas.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı hadi.
Yavaş, yavaş abi yavaş ya.
Hadi abi daha hızlı, daha hızlı.
Allah Allah.
Daha hızlı.
Lan başka oyun vermeyin lan. Lan çok mutluyum.
Acıdı mı çok?
Biraz daha sola mı?
Ay, ay Selma ha dayınlar çıktı mı kızım, çok affedersin. Sel, Selma dayınlar çıktı mı kızım, bak bizi onlar götürecek.
Çok azıcık geri gitsenize.
Tabii ki M D K folklor takımı.
Den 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 den.